Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar biraz hani sırf içerik olsun diye çekiyorum bu videoyu. Biraz arkadaşlar kulübe katkı sağlayacağız. Evet arkadaşlar, bizim bir kulübümüz var. Aslında bu kulübü paylaşacaktım ama hani yer dolu olduğu için paylaşmadım. Yani ekstra katılmak isteyenler olursa buradaki gereksiz insanlardan atarım. Pek de gereksiz kalmadı aslında. Hani şu sadece şu yirmi dört bin, yirmi beş bin, yirmi beş bin bu kişilerden atabiliriz. Hani şu falan bayağı kasıyor arkadaşlar. Ekstra bir yan kulüp açabiliriz. Bilmiyorum arkadaşlar, duruma göre değişebilir. Neyse arkadaşlar, bugün Mega Ağaç'ta birinciliğe oynayacağım arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi hani çoğu kişi biletlerini kullanmamış. Umarım kullanırlar, hediye falan çağırırız. Hani kullananlar da mesela birinci, mesela adam hepsini kullanmış, on galibiyet almış. Adam sadece hepsini kullanmış, bugün kullanmamış, on bir galibiyet almış. Benim dokuz biletim var, sekiz galibiyetim var. Hani üç maç falan kazansam kolaylıkla birinciliğe otururum diye düşünüyorum ve gidelim Mega Ağaç e, hediyelerini toplayalım. Hem hiç olmazsa içerik çıkmış olur arkadaşlar. Hem de sizi videosuz bırakmamaya çalışıyorum. altı gündür video atmadım. Hatta tabii şu en son Noel Baba sütü aldım. İzlemişsinizdir belki. Onun dışında video atmadım ama yakın zamanda çok videolar gelecek. Ruh toplayıcı diyor. Ee, haritada engeller yavaş yavaş yok olur. Açık bir harita demek ki. Ben arkadaşlar burada Rico oynarım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir el girdim. Gördüğünüz gibi zaten dokuz bilet vardı. sekiz bilet kaldı ama bir teknik aksaklıklar yaşadım. Hani maça bir giremedim. Bir şeyler oldu. Zaten yenilmiş bizimkiler de. O yüzden o kısmı biraz kestim. Baya bir boş oldu. Maça giremedim. Girdiğimde böyle otuz saniye falan kalmıştı. Neyse arkadaşlar, küçük bir sorun yaşadık. Devam edelim hızlı bir şekilde. Boya topunu kullanarak diyor. Arkadaşlar ben Buzz Işık oynamak istiyorum. Hem videoda biraz Buzz Işık oynamış oluruz. Hem de zaten güçlü bir karakter olduğu için maçı da kolaylıkla alırız arkadaşlar. Ama Buzz Işık Yılı'nda bence kolayca kesebilen karakterler var arkadaşlar. Mesela biz bir kere arkadaşlarla beş kişi Buzz Işık Yılı girdik. Hani Mortis falan Buzz Işık Yılı'nı bence güzel oynarsa kesebiliyor arkadaşlar. Aa, ama herkesin canı bir. Aa, herkes Piper. Ben bu modu bir kere oynamıştım arkadaşlar. Onun dışında oynamadım. Da bilmiyorum, garip bir mod. Hani eğlenceli de yani. Baksanıza arkadaşlar, herkesin canı bir ve tek vuruşta ölüyoruz. Bence gayet eğlenceli bir mod arkadaşlar. Da herkes normal görünüşünde olup Piper gibi ateş etmesi garip olmuş. Abi adam çok güzel çıkana vurdu direkt. Bayağı bir fark atacaklar galiba. Şu an öndeyiz hala aslında, bir sorun yok. Oo, hatta bayağı bir öndeyiz arkadaşlar. Bizim Shelly falan adamı güzel bir şekilde kesti. Of, süper arkadaşlar. Adamlar hep onların alanlarında kestiğimiz için biz bayağı bir şu anda da gördüğünüz gibi mesela bayağı bir şey oluyor arkadaşlar hani. Boya İyi yapmış oluyoruz. Odaklandım biraz. Şu an ölmezsek iyi. Şu an zaten öndeyiz. Ölmeyelim. Şöyle tak. Aa ölme. Zaten abi ya yapma ya. Öldürdüm. Ah ben de öldüm. Çok kafa kafaya gidiyor arkadaşlar. altmış dokuz altmış altı. Ve şu anda geriye düştük arkadaşlar. Bizimkiler bir tık hani ölüp öldürmeye oynamasa da bir tık topu al- almaya çalışsak, şuraları falan boyasak bayağı hoş olacak ama bizimkiler ölüyor. Ben de dahil yani. Hepimiz ölüyoruz. Şunun şu an mermisi yoktur ama üsttekini üf. Buzz'ın mermisi yoktu ama Mortis'i unuttum arkadaşlar. Mortis bir an böyle sanki uzaktan vuramıyor gibi hissiyat veriyor. Hiç dikkat etmiyorum. Şimdi arkadaşlar bizimkiler öne geçmiş. yetmiş üç altmış dört. Tabi adamlar topla boyuyor yine de her yere. Mermi de mesela boşa denk getirirsek bayağı uzun bir süre dolmuyor arkadaşlar. Abi adamın kalkanı vardı ya. Hadi be git, giden ölüyor ama arkadaşlar ya, yapmayın. Topu bir alsak şuraları zaten topla. Abi adamlar bizim base'i falan boyadı. üç tane mermi geliyor kafama arkadaşlar. Ben buradan nasıl çıkayım? Şöyle bir, bir tane daha vurdum. Süper abi. Şöyle attım. Boyuyorum etrafı. Buraları falan bur. Ah abi ölmemeliydim ya. Topu bari bizimkilere atsaydım çok iyi olurdu. Ben oradan geçerim giderim diye düşündüm. Abi bizimkiler çok öldü ya. Hani ben de dahil bayağı bir öldük. Baksanıza bizim base falan şuralar full turuncu arkadaşlar. Pat güzel vurduk. Bir tane daha vurursam çok güzel. Abi top sekti. Kahretsin, topa bak. Top sekti arkadaşlar bayağı bir. Abi nereye atıyorsun ya? Adam arkadaşlar bizim abi adamın böyle bir gerizekalı abi adam öf abi bizim adamlar orada mı gerizekalı ya? Abi adam arkadaşlar adam topu alıyor ileriye fırlatıyor. Savaş topu mu oynuyorsun ya? Şuraları sektirme yerlerine top seksin abi. Hadi be. Hani az farklı yeniliyoruz arkadaşlar. Şuradan bir çevirsek hoş olurdu bayağı yani. Hadi. Arkadaşlar son anda vurduğum iki adamla maçı taşıdım arkadaşlar. Hani şu, baksanıza ona sekiz oynamışım, doksan altı k hasar vurmuşum. Abi en son hani orayı şu an tekrar izletiyorum size. Yani bir sarayım. Hani az farklı yeniliyoruz arkadaşlar. Şuradan bir çevirsek hoş olurdu bayağı yani. Hadi. Evet arkadaşlar izlediğiniz gibi hani tam adamı iki vuruşumla tık tık ikisini beraber vurdum. Son anda kazandık arkadaşlar. Yani çok hoş bir kazanma oldu. Adamları keserekten alanlarını işgal ettim. Kesin çok sövmüşlerdir ama gayet de güzel oynadığımı düşünüyorum. Arkadaşlar ya yine Piper gibi ateş ediyoruz ya. Bu mod niye gelip duruyor? Mod eğlenceli ama hani biraz zor yani.
Bir de benim böyle tek mermi atan karakterlerim çok iyi değildir. Aslında arkadaşlar önceden Piper, Brock gibi karakterleri iyi oynuyordum. Alışınca da Rico, Colt gibi karakterleri iyi oynamaya başladım. Bir değişiklik oldu böyle. Şöyle adamı vuruyorum. Ama bir de az mer az vuracağız şimdi. Biz bunları nasıl keseceğiz? Aa, bunlar da tamam arkadaşlar. Bunların da canı birmiş. Bu durum hoş oldu. Şöyle tak Colt'u vurdum. Aa, Colt da beni vurdu. <laughs> Süper arkadaşlar. Biz Civata'yı aldığımız için hiçbir sorun yok diye düşünüyorum ve devam ediyorum. Canımız bir. Piper ölme Piper. Abi hop vurdum. Colt var şurada değil mi? Aa, şeye ateş ettim yanlışlıkla. Bu bize niye vurmuyor? Tamam arkadaşlar süper. Civataların hepsini topluyorum böyle teker teker. Abi robot da olsa da arkasına saklansam diye düşünmüştüm. Biraz geç hesap etmişiz. Neyse devam ediyoruz. Zaten rahat bir şekilde kazanırız galiba. Şöyle şuradan çıkar mı? Çıkmadı. Buradan biri vurur muhtemelen. Bir tahmin olmadı. Bizimkiler ölüp duruyor. Ben de öleceğim galiba. Sanırım şuradan çıksam pat birini vurdum. Onu da vurduk. Çok güzel Piper. Piper al onu. Piper al onu. Surge. Hadi adamsın. Surge aldı arkadaşlar. Süper. Üf, az önceki maç biraz gerginleştik arkadaşlar ama bence değdi yani. Şu onu al- almadan şu an Colt'un mermisi yok. Colt'u kestik. Bunu da kestim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi maçı kazandık. Piper mı denesem ben ya? Piper bilmiyorum. Hani şöyle atışlarımın bayağı bir denk geliyor. Hani Piper'ın bende hiper şarjı da var. Fullersem aslında oynayabilirim diye düşünüyorum. Bakalım kaçıncı olmuşuz arkadaşlar. Şu anda Mega Ağaç'ta altıncıyız. Ve bir, iki sefer sonra birinci oluyoruz arkadaşlar. Birinci olup videoyu da sonlandırırım. Hem buradaki e, modları görmüş olursunuz falan diye açtım ve arkadaşlar yine anında ölüm denk geldi. Şansa bakar mısınız? Arkadaşlar maçımız başladı. Hani Piper modu sanıp bir, de, bir de hani e, Max almış olsaydım bayağı kötü olurdu. Ama zaten öyle değil. Aha arkadaşlar ben öldüm, adam da öldü. Çok iyi abi. Kenji'ye bak abi. Kenji'ye bakar mısınız? Ne güzel aldı topu, etrafı boyayacak demiştim. Onu da yapamadı zaten. Aslında keşke arkadaşlar bir şeyler deniyorken. Aa, adama verdim topu yanlışlıkla. Az önce adama kızdığım şeyi ben gerçekleştirdim arkadaşlar. Adama topu resmen hediye ettim gibi oldu. Amacımız bu değildi aslında ama. Evet arkadaşlar biraz hatta bayağı bir farkla yeniliyoruz şu an. Şöyle Daryl'ı vuramadım. Kahretsin. Şöyle vurdum, o da beni vurdu ya, kahretsin. Arkadaşlar acilen topu alıp buralarda gezdirmemiz gerekiyor. Bayağı bir adamlar işgal etti her yere. Bu Leopard Max'i de bir önceki videomuzda çıkarmıştık galiba. Şöyle abi mermim yok. Hadi be Bibi hadi Surge hadi ay Kenji hadi. Abi şu iki mermi atıyorsunuz. İkisi de tak tak denk gelse böyle. Bizimkiler ölüyor ya. Yine ölüyor arkadaşlar. yüzde seksen altı yaptı adamlara, bakar mısınız? Çok iyi.
Abi Mortis'i vurayım almasın topu dedim. Daryl beni vurdu ya. Hani adamlar bayağı isabetli oynuyor. Bizimkiler rastgele oynuyor ya. yüzde yüz oldu galiba arkadaşlar. Abi adam var ya, Daryl cidden hak etti yani bu eli ya. Adam güzel denk getirdi bayağı, baksanıza. Bizimkiler zaten ben de dahil istatistikler bayağı kötü. Surge oynamış, Daryl falan bayağı güzel oynamış. Neyse arkadaşlar, yenildik bu elde, yapacak bir şey yok, elimizden bu kadarı geldi. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Arkadaşlar altı kere öldüren ilk takım kazanır gibi bir şey şu an. Bakalım ne olacak. Adamlar birinci sezondan beri oynuyor. Baksanıza bir yazıyor. Bende de vardı o bir aslında ama işte bu hesap eski. Bilseydim eğer ani ölüm olduğunu hızlı bir karakter seçerdim. Ama işte en son hediye taşı oynayacağız diye bu karakteri seçtim. Şurada arkadaşlar Piper var. Ay Piper diyorum. Adam var. Bir tane daha vurdum. Oldu mu olmadı. Abi adam nasıl tahmin etti benim yerimi ya? Adamı kestik ama ruhunu alamadık gibi bir şeyler oldu. Sıkıntı çıktı biraz. Al onu, al onu. Al onu kardeş. Abi alsanıza. Heh. Üstte de var. Shelly alttan vurabilir. Abi adam şansa bala beni vurdu ya. Aa tamam süper. beş altı dört beş dört. Çok iyi abi. Aa Colt ölürse sıkıntı. Rastgele salladım tamamen. Bir tane daha rastgele. Oha. Rastgele denk gelmiyor arkadaşlar. Ben şu sağdan sızarsam alırım diye düşünüyorum umarım. Abi. Vurdum. Öldürdüm abi. Çok iyi. Ama tabii onu almak var. Arkadaşlar maç benim yüzümden gitti. Ben orada Buzz Işık olduğunu unuttum. Ruhu almaya gidiyordum artık ya. Kesin adamlar bana sövdü çok pis arkadaşlar. Hissettim şu an yani. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Karşı bot geldi galiba. Bot da değil aslında ama bilmiyorum neden böyle. Belki de grup olarak öyle temayı o şekilde yapmışlardır. Baştan bir bot sanmıştım. Aa botmuş lan zaten. Arkadaşlar adamlar botmuş zaten nedense. Bot attı maça. Neyse süper, bedavaya beleş almış. Bedavaya beleş. Bedavaya ee, win almış oluruz arkadaşlar. Söylesenize, ben aklıma gelmiyor. Bana söyleyen de olmuyor burada. Sıkıntı çıkıyor. Neyse. Birinci savaş. Ruhlar çağrıldı bilmem ne. Bizim ruh şunu kessin abi. Sonra buradan kaleye gidelim. De bizimkiler kaleye gitti. Şunları toplayalım. Zaten yendik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çat çat çat. Vur abi. Şöyle aksesuar attım öylesine. Aa iki bin iki yüz kaldı. Ben onu arkadaşlar gidip rahat bir şekilde keserim. Zaten bizim Colt bir ulti sallasa yine keseriz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yapıyorum. Pat pat ve bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maçı hani vuruşumuzla bitirdik. Güzeldi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım kaçıncı olmuşuz.
Hadi. Ah be Ender. Arkadaşlar bayağı bir Ender veriyor bu arada. Şöyle neredeydi o? Kulüp dedim. Arkadaşlar Mega açtı şu an üçüncüyüz ve bir galibiyet sonra da e, birinci olacağız. Birinciliğe taşıyalım kendimizi ve salalım ve gördüğünüz gibi son maçımızda da hediyeyi taşı geldi ve sınırsız aksesuar var arkadaşlar. Aksesuarı işlevli bir karakter alabiliriz ama biz bugün Buzz Işıkyılı oynuyoruz arkadaşlar. İki tane atıcı aldılar. Ne kadar mantıklı bilmiyorum. Galiba yenileceğiz. Eğer karşıda Buzz Işıkyılı yoksa zorlamaz dedim ve yokmuş. Ama yine de karakterler bayağı bir güçlü. Sadece iki tane atıcı olmasaydı bayağı iyiydi. Şöyle ben hediyeyi alıp bizimkileri atayım diyecektim. Olmadı arkadaşlar hiçbir şey istediğim gibi. Sıkıntı çıktı Bibi'nin asıl vuruşu yüzünden. Bibi orada taşıyor biraz ama ben buradan gidip o Bibi'yi alır mıyım? Melody beni sal abi ya. Şöyle hediye paketini aldım. Bizimkilere atamadım abi. Abi hediye paketini niye atamıyorum? Adam hediye paketini kendi taş- tarafına taşıdı arkadaşlar. Bir önceki map bayağı güzeldi aslında ama bunda ne bileyim adam hiper şarj almış ya Melody'ye. Yeni geldi lan daha. Onunla alakalı video çekmedim çünkü arkadaşlar satın almadığımız için kimsenin ilgisini çekmez diye düşündüm. Aldık A B D'yi. Alam abi adamlar nasıl oynuyor ha? Ultiyi abi ya adam nereden vurdu? Dynamike götür kanki. Dynamike götür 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 götür. Adamımsın Dynamike. Dynamike at. Süpersin Dynamike ama abi iki tane atıcıyla olur mu ya? Olmaz ki. Baksanıza adamlar hani ben tek başıma hiçbir şekilde taşıyamam zaten. Bilmiyorum ya, tik falan çevirir miyiz? Güzel oynarsak çeviririz. Niye çevirmeyelim? Baksanıza bizimkiler yok etmiş mesela. Aşağı getir abi, aşağı getir, aşağı getir. Abi niye boşta bekletiyorlar hediyeyi ya? Bana at bari, ben yakın mesafeyim ha. Şöyle pat pat vurdum. Ama hiçbir şekilde dayanamıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu maçı da yenildik, yapacak bir şey yok. Bir maç daha girelim artık. Lili alıp her zamanki bir taktiğimiz var. O taktiklerine devam etmek istiyorum. Bizimkiler full yakın mesafe aldı bu arada. Karşı taraf Piper, Brock, Colt yaparsa sıkıntı çıkar. Aa arkadaşlar ya zaten anında ölüm vermiş maç. Ben onu hiçbir şekilde fark etmemiştim. Neyse arkadaşlar bugün bu moda doyduk diyelim yani arkadaşlar. Bilmiyorum kaç kere oynadık. Hiç olmazsa yavaş bir karakter almamıştık. Şöyle Piper vuruşu atıyoruz bildiğimiz ya. Çok güzel kesti abi bizim adamlar adamları. Ben de şunu kesersem çok iyi. Lucifer ilk ruh dedi. Aslında ben kesmedim adamı ama. Aa öldüm. Şuradan kenardan bir kişiyi kessem tek kalır diye düşündüm. Aa, bizimkiler zaten tertemiz oynadı. Tertemiz bitirdi arkadaşlar. Baksanıza. İki tane ruh aldı mı alamadı. Şöyle vurdum. Aa onu da vuramadım.
Tak. Vurdum. Tak. Vurdum. Abi iki kişiyi kestim. Crow da beni kesti ya. Şansa bakar mısın? Bu eli yenilirsek hani cidden yakıştıramam abi ya. Heh, tamam yendik zaten. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu elimizi de yendik. Güzel bir şekilde. Menüye geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda zaten klanda da Mega Ağaç'a en çok katkı sağlayan birinci kişi benim. Her gün duyuru yapıyorum bizimkiler sağlasın diye ama bayağı bir kullanmayan var. Klan da boşaldıkça arkadaşlar gelebilirsiniz. Zaten hani bu klan boş olmazsa ya da ne bileyim bir şeyler olursa yan klan açabilirim ve onun da linkini paylaşabilirim. Aslında ben bu klanı paylaşacaktım ama bir anda böyle doldu, bir şeyler oldu. O yüzden paylaşmayı düşünmüyorum. Zaten kimse katılamaz. Evet arkadaşlar, Mega Ağaç'ta da şu an birinciyiz. Umarım hep herkes biletleri kullanır. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Mega Kumbara'ya, Mega Kumbara diyorum, Mega Ağaca biraz katkı sağladık. Öyle birkaç maç attık ve bazı ışık yediğiyle oynadık. Öyle bir içerik olmuş oldu. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olup like atarsanız sevinirim. Böyle aslında videolara on on beş like gelse benim için çok da fena olmaz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.